Dostlar merhaba. Bugün siz istediniz. Biz yeni video çekmeye çıktık. Gidiyoruz, market fiyatlarını çekeceğiz. Alım gücüne bakacağız bu ülkedeki, Avustralya'daki. Şu an Southern Cross istasyonundayız. Metroya bineceğiz. Türk Mahallesi'nde işlerimiz var. Türk Mahallesi'ne gideceğiz.
Hadi ben gidelim.
Gitmişken oralarda çekeceğiz. Dur şuradan manzarayı da göstereyim. Neredesin dedim manzara?
Arkanda.
Oğlum arkamda manzara yok. Şehir var.
İşte.
İşte böyle bir yer. Tamam. Şimdi metroya binelim. Bir yükleme yapacağım karta. Ondan sonra tekrardan gireriz videoya.
Binaya bakınca devriliyor sandım ben.
Dostlar şimdi Coles'la Aldi'nin oraya geldik. Şöyle bu tarafa geçsene kanki. Coles'la arkamıza alalım. Şu gördüğünüz yer Coles arkadaki. Yan tarafı Aldi. Ya benim Aldi daha ucuz değil mi kanki Coles'a göre?
Ee, Aldi bizim BİM hesabı.
Ama Aldi bizim bir hesabı. Bir de şöyle bir şey var ama Coles'un yemekleri, yiyecekleri falan bir tık daha kaliteli sanki. Ben öyle hissettim.
Evet.
Ne diyorsun? Değil mi? Etleri falan biraz daha iyi şey Aldi'ye göre.
Hangi Woolworths işte şey, Migros. Yani kaliteli.
Kalite, ya A, A kalite, B kalite, C kalite dersek kanki C, Aldi C kalite, Coles B, Woolworths'ta A kalite diyebilirim şu an için. Ee, ama ben ikisini de çekeceğim yani şu anda en uygunları. Yani şöyle söyleyeyim sana, bir insan e, evine alışveriş yapacağı zaman aylık bir alışveriş, haftalık bir alışveriş ne kadar tutuyor aşağı yukarı, onun bir listesini çıkaracağız şimdi, bakacağız. Tamam gidelim bakalım bakalım neler varmış. Dostlar şimdi Aldi'deyiz. Et fiyatlarına bakacağız. Burada beş star falan kıymalar var. beş star, iki star falan. Bu kalitesiyle alakalı bir şey ama ortalama fiyatları göstereyim size bir. Mesela bu yirmi iki dolar. Ee, kilosu on dolara geliyormuş. Böyle kocaman kıyma. Ondan sonra böyle etler var. Şöyle dört parça. Bunun da kilosu yirmi iki doksan dokuz, sekiz yüz gram varmış, on sekiz dolar bu da. Yani ortalama kırk kırk beş dakika çalışmayla alınabilecek bir şey. Sonra burada kuşbaşı doğranmış etler var. Bunun kilosuna yirmi bir doksan dokuz yine. Şuradakiyle aynı fiyat. on kırk iki. Yarım kilo. Hemen hemen. Sonra e, tavuk etleri var burada. Ya burada ilginç şey şu. Tavuk etiyle dana eti hemen hemen yakın fiyatlarda. Tabii ki tavuk daha ucuz da. Bu on üç kırk dokuz tavuk göğsü. Burada bir buçuk kilo var. on dokuz otuz üç. Yani bir buçuk kilo tavuğu da ortalama kırk beş dakika bir saat çalışmayla alabiliyorsunuz. Mesela bunlar falan daha ucuz. Bakın. Burada bir kilo, bir kilo yüz gram var. altı dolar abi bu. Böyle. Bunları falan da sevip tercih, yani soslayıp moslayıp yiyorlar. Tercih edenler var. Nuggetlar falan var ama ben aldığım nugget'tan yok burada sanırım. O Coles'ta var. Onlar mesela bir buçuk kilosu hemen hemen on dolar on bir dolara falan denk geliyor. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum.
Ee, yani kuşbaşı şöyle on dolar. Yarım kilosu on dolar. Yarım kilosu on bir dolar. Ondan sonra kıymanın da işte kilosu on dolar falan böyle paketlemiş adamı yirmi iki dolara. Bir saatlik çalışma iki kilo kıyma falan alabiliyorsunuz. Şimdi ben bir de diğer ürünleri göstereceğim size. Oraya geçeyim. Şimdi dostlar burada da sütler var. Şöyle üç litrelik, iki litrelik sütler, bir de çikolatalı sütler var. Coffee, mafi, espresso gördüğünüz gibi. Mesela şöyle söyleyeyim. Ne kadarmış? iki litresi üç dokuz, yani litresi bir buçuk dolara falan denk geliyor ortalama. Bir de normal full cream, yani yağlı olanlar var. Yağlı olanlar da dört kırk dokuz, tanesi iki lira iki yirmi beşe falan denk geliyor. iki yirmiye falan denk geliyor. Şöyle sütler. Ama sütler yani sudan ucuz, öyle söyleyeyim size. Şu fiyatlara bakınca ben içtim, bayağı güzel. Özellikle şu light sütler çok iyi. Şimdi diğerlerine bakalım. Dostlar ekmekler de burada. Şöyle tam buğdaylı falan ekmekler var. Tahıllı.
Gel şuraya.
Bunların fiyatları üç elli. Bunların fiyatı üç elli dokuz. Ee, nerede bizim Türk ekmeği? Heh.
Milli gururumuz.
Bu da bizim buradaki Türk ekmeği olarak geçiyor kanka da. Bu çok lezzetli bir şey değil ya.
Turkish bread. Yo, denedim ben bunu, fena değil.
Fena değil değil mi? Öyle mi?
Evet.
Ben yedim, çok beğenmedim kanki. Yani üç buçuk star vermişler. Sağlık şeyini.
Lavaş var, lavaş içiyor.
Buna iki altmış dokuz demişler dolar olarak.
Burada lavaşlar var.
Lavaş. Bunu yedim, bunlar güzel. Bizim <laughs> Türkiye'deki Suriye ekmeği kanki. <laughs> Suriyeli ekmeği. bir doksan dokuz. Yine sa- saplamış bize Suriyeliler.
Hamburger hani insanlar hamburger yapıyor.
Ha, bunu tüketiyoruz biz kanki, bu güzel. Böyle dörtlü hamburger ekmeği var. üç yirmi dokuz dolar. Ama bir şey diyeyim mi? Bunları falan böyle ucuza bulabiliyorsun. İndirim günlerine falan bayağı ucuzluyor. Böyle wraplar var. Mesela bunları falan bizim ülkede çok pahalıya satıyorlar. Tam buğdaylı lavaşlar. En son gördüğümde doksan lira falandı bunlar. üç elli dokuz bu da. Ee, yani ekmek fiyatları genelde ortalama iki buçuk ya iki dolarla üç dolar arasında ekmek alabiliyorsunuz. Yaklaşık üç dört günlük ekmeğinizi. Aa, yumurtalar var burada. Bir saniye bakalım. Şimdi dört yirmi dokuza on ikili yumurta var. dört dolar yirmi dokuz sente on ikili yumurta. Daha ucuzu var mı diye bakıyorum. Vallahi en ucuzu bu galiba kankiler. Large böyle gördüğünüz gibi. Sonra X large isterseniz burada var. Kare X Avustralya. Şurada dört yirmi dokuz. Bu bahsettiği sanırım dört yirmi dokuz olan bu X, X large. on ikili X large yumurta dört yirmi dokuz dolar. Ya çok ucuz yumurta ya. Ben söyleyeyim yani bayağı ucuz. Dostlar burası da alkol bölümü. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar şarap sanırım. Gördüğünüz gibi. Evet, Rose falan. on iki dolar, yedi dolara var böyle şaraplar.
Şöyle fiyatları göstereyim. dokuz dolar, on iki dolar. Ee, şurada bira fiyatlarına bakalım bir de. Kanka burada Premier Lager var. otuz beş dolar, yirmi dörtlüsü şöyle koti, koli. Tanesi bir buçuk dolara denk geliyor. on ikili pekler var böyle on dört dolara. Şöyle gördüğünüz gibi. Alkoller de çok ucuz. Yani sudan ucuz diyebilirim. O derece. Şöyle. Bizim Jack Daniels falan yok sanırım burada şu anda. Ona Coles'ta bakarım ben. on iki dolar yine diğer. Çok ucuz burada ya alkoller. Burada Jack Daniels'ın şöyle kutu şişeleri var. Ne kadar yazmışlar bunlara? Yazıyorum burada. kırk altı dolar. Kaç tane var içerisinde? on tanesi kırk dört buçuk dolara denk geliyor böyle. Kola, viski karışık kutunun içerisinde. Şimdi gidelim bir de Coles'a bakacağız. Coles'taki fiyatlara falan. Dostlar şimdi burada Coles'a geldik. Ee, ben bunlardan alıyorum. Yani haftada bir tane iki paket falan alıyorum. Bakın iki yetmiş dolar. Normalde dört dolar. İndirime giriyor sürekli bunlar. Şöyle iki buçuk dolar. Protein barlar bunlar. Bunlar Türkiye'de bayağı pahalı. Ve de kıyak yani onların içeriği falan da ben baktığımda. Şöyle bakın. on dört gram protein, beş nokta iki protein var her barında. Tadı falan da çok lezzetli. Şöyle. Şimdi ileride bir şeyler daha var. Onları da çekeceğim. Bir saniye. Dostlar burası cips bölümü. Şimdi Pringles'ların fiyatlarına bakacağım. Normalde beş dolar yazmışlar Pringles'a. Ama iki tane alırsanız dokuz dolar şöyle. otuz dört gramlık olanlar. Çeşitleri var zaten. Ee, burada da bizim hangi markaydı lan Türkiye'de bu? Doğru yok.
Şey, Ruffles.
Hatırlamıyorum. Ruffles değil mi? Ruffles markasına benziyor. Ee, bunların da iki tanesi sekiz dolar. Tanesi dört dolara falan denk geliyor hemen hemen. Bir de e, Party Boy'lar var. altı dolar. Bayağı büyük. Burada en çok tüketilenler şunlar.
Şu sostan görürseniz almayın abi. Vanguard. Şey oluyor, sirke oluyor, bayağı kötü. Hiç asla tercih etmem.
Onun dışında Doritos Party Size
Cubun.
<laughs> altı dolar. Bir de buranın ucuz olanı var kankiler. iki otuza. Bakın böyle. Çift, bu da peynirliymiş. Ama cipsler genel olarak pahalı kanki. Ne diyorsun? Mesela beş yetmiş beşe böyle dev gibi var. İçinden çıkıyor.
Cipsler pahalı abi.
Abi, değil mi? Ben de öyle düşünüyorum zaten.
Harbiden pahalı.
Cips fiyatları hemen hemen böyle. üç dolar falan filan. Ama yine de bir insan yani bir saat çalışarak çok rahat bir gün eğleneceğim dediğinde akşam istediğini alıp çıkar abi. Yani bize biz biz pa aynen yani şimdi yumurtanın dört dolar olduğunu görünce insan gelip dört dolar veremiyor.
Alırsın da ben normal olarak pahalı.
on ikili yumurta dört dolar.
Aynen, aynen.
Geliyorsun dört dolara bir tane cips alıyorsun, bir saatte bitiyor.
Evet.
Yani o sistem, anladınız mı? Bize tanıt çikolataları.
Turkish. <laughs> Bu da lokum. bir dolar.
Turkish Delight.
Buradaki bütün çikolataları görüyorsunuz. Adamlar indirime koymuş. Hepsi birer dolar. Şurada bir dikkatimizi çeken bizim bildiğimiz markalardan Toblerone var. İki tanesi şöyle üç dolar kankiler. bir buçuk dolara falan denk geliyor tanesi. Bence bayağı ucuz bu.
Geniş, geniş çeksene, geniş.
Bayağı bir ama çikolata çeşidi var. Bakın burası full çikolata yani. Bir de bizim gel gel. Bulduğum markaya bak gel.
İki tane Bounty.
Bir tane Snickers, bir tane Doritos Cubun. Dostlar böyle yani çikolatalar da birer dolar. Yani ucuz. Normalde bu kadar ucuz değil ama bugün sabitlemişler mi? İndirim mi olmuş? Ne olmuş anlamadım ama bir dolara gayet uygun. Her çeşitli çikolata var burada yani. KitKat falan. Şimdi bir de şu içeceklere gidip bakalım. Kolalara falan. Şöyle geçerken alakasız gördüm. Arkadaşlar diş macunları Colgate'in şöyle beş dolar. yedi buçuk dolar falan. Yani hiç pahalı değil abi. Bence bayağı ucuz. Devam edelim. Şu içeceklere bir gidelim.
Toptan alınca daha uyguna gelmesi komik ya.
Değil mi?
Hep toptan satıyorlar böyle.
Beni de öyle. Ya bak burada mesela bulduk. yirmi dolara satıyorlar kolaları.
Evet, toptan kola.
Şekersiz kolalar. <laughs> yirmi dört tanesi yirmi dolar. Tanesi seksen doksan sente falan geliyor. Abi alıp gidersiniz bunu böyle. Bayağı kıyak yani. Şurada büyükleri var. Onlara da bakalım gidip. Hemen. Arkadaşlar medarı iftiharımız Lipton Ice Tea'ler. Bunlar da iki tanesi altı buçuk dolar. Dün aldım. iki tanesini altı dolar aldım ben. Burada biraz pahalı sanırım. Merkezdeki biraz daha ucuzdu. Ice Tea'lerin. İşte Sprite'lar var. Ee, ama bir saniye şurada büyük boyları var. Nerede bizim sürekli içtiğimiz Pepsi? Böyle genelde biz bunu içiyoruz. Sürekli alıyoruz. iki litresi üç buçuk dolar.
üç dolardı lan sanki.
Yok Coca-Cola'ymış. Pepsi nerede? Ha burada. üç dolar, üç dolar aynen. iki litresi üç dolar kanki. Litresi bir buçuk dolara geliyor bunun. Çok Coca-Cola tüketmiyoruz daha. Genelde Pepsi falan tüketiyoruz. Sprite sevenler şöyle üç dolar. Kaç litre? iki litre şekersiz Sprite. üç dolar. Onun dışında bildiğim başka marka var mı? Ee, bizim sodalar falan var burada sanırım. Pellegrino. San Pellegrino. Dostlar bu Starbucks'ta dünya para altmış yetmiş lira verdiğimiz soda bu da. Burada yedi yüz elli metresi üç nokta on dolara denk geliyor. Böyle göstereyim. Şimdi diğer bakalım ne vardı? Zeytinyağları var değil mi? Yağlara bakacağız gidip. Onlara bir gidip bakalım. Arkadaşlar burada soslar var. Böyle domates sosları. Ee, işte bildiğin ketçaplar. iki buçuk dolar. Ee, envai çeşit sos var. Yani benim bu ülkede sevdiğim şeylerden bir tanesi soslar çok ucuz. Bakın şurada bir barbekü sosu buldum. Şöyle göstereyim. Neredeyse yarım litre bir seksen.
Bedava. Şöyle iki büyük pekler var beş seksen. İşte burger sosları var üç yirmi. Ben de bir sürü sos aldım da yani çünkü çok ucuz abi ülkede soslar. Bir de bizim ülkemizde çok gündem olan ayçiçek yağı, sebze yağları. Arkadaşlar bakın dört litresi on dört dolar. Görüyor musunuz? Yani Türkiye'de bunu stokluyor abi. Adamlar beş altı tane alıyorlar. Eve koyuyorlar. Hemen size zeytinyağını da göstereyim. Dünyanın parasını verdiğimiz zeytinyağları arkadaşlar. on iki dolar. Şöyle göstereyim. Litresi on iki dolar. İnanın bana kalırsa çok ucuz. Yani diyorlar ya dünyada yağ yok, kriz yaşanıyor falan filan diye. Bence yalan abi. Yağ falan her yerde var. Şimdi diğer ürünlere de geçeyim. Onları da göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Dostlar Aldi'de ben et videosu çekmiştim ama sonra helal bir kasap bulduk. Oradan bir alışveriş yaptık. Şöyle et fiyatlarını göstereyim size. iki kilo kıyma aldım. bir kilo sucuk aldım.
الو.
Yarım kilo
كمان اخ ايدن على اساس ولا
e, ciğer aldım. Bir de Adana kebap kıyması aldım yarım kilo.
لا مش.
Hepsi toplamda kırk altı dolar tuttu. Bakın şurada iki kilo kıymayı on üç dolara almış. on dört dolara almış. Görüyor musun? iki kilo kıyma. Bismillah. Yani ben yani şok oldum ya bu fiyatları görünce. Bence bedava. Dostlar alışverişi yaptık. Bayağı şey aldık. Hatta ben son dakikada kasaba girdik. Oradan alışveriş falan yaptım. Onun videosunu da koyacağım hemen buradan önce.
Sayalım kanki ne aldık?
Kanka ben abur cuburu da Instagram'da paylaşacağım. Burada abur cuburlar falan var. yirmi beş dolarlık alışveriş yaptım. Abur cubur ne alabiliyorum diye. Ee, bir de kasap alışverişi yaptım. Ama oraya video çekemedim. Çok böyle nezih bir kasapta insanlar falan vardı içeride. Öyle açıkta görüyorsunuz gibi çekemedim yani. <laughs> Ama bayağı şey aldım yani. Yaklaşık dört kilo et falan aldım. otuz kırk dolar falan verdim. Normal marketten bayağı ucuzdu. Daha fazla ucuzdu. Yarı yarıya fiyatlar vardı. Öyle işte. Instagram'da paylaşacağım abur cubur kısmını da izleyin kesinlikle. Gerçekten bayağı abur cubur aldım. Öyle bir dahaki videolarda görüşürüz. Ben size yine sorarım ne çekeyim diye. Görüşmek üzere.